Sen nasıl bir çocuktun?
Benim çocukluğum çok içine kapanık, çok sakin.
Nasıl? Vallahi mı?
Evet, evet, evet. Çok böyle e, kendi böyle işte dertli, böyle dünyayla böyle hani ne bileyim çok içine kapanık, çok sessiz bir çocuktum. Evet, evet.
Gerçekten mi?
Sen o zaman da mı dertliydin?
Büyük gibiydim ya, çok sıkıcıydım. Böyle hani kendimi böyle düşününce sanki böyle hani küçüğüm ama sanki böyle içinde büyük biri varmış gibi kadar sıkıcıydım. Dertliydim, dertli bir çocuktum yani. Bir nedeni yok ama böyle bir böyleydim yani.
Dışarıdan şey göründüğünün farkında mısın? Bu kesin çok acayip yaramazdı çocukken.
Evet.
Çünkü sen bir de birçok şeyle oynamayı da seviyorsun yani. Teknedir, balıktır, yemektir falan. Yapmayı sevdiğin çok fazla, merak ettiğin de çok fazla şey var. Genelde yaramaz çocuk özelliğidir ya o.
Evet, ama şey gibi galiba çocukken de mesela böyle işte bir tane radyoyu açıp yani evet kendim böyle bir şeylerle uğraşıyordum ama böyle insanlarla böyle işte hani şunu istiyorum ya da ya uf böyle hiç öyle bir şeyim yoktu. Böyle evet kendi halimde böyle duran bir çocuktum yani.
Allah Allah.